Şimdi dede bakın dayım var çalgıcı. Onun tabii doğaya gidiyor hacı doğasına. Oradan cuma günü. Doğadan yemeğe geliyor. Niyeti açık kötü. Avlu kapı sürgülemiş. Mutfağa varmış. Bir su içiyor. Çorabını çıkarıyor. Tabii o işi yapacaklar. Divanecik mutfakta mutfakta kalp krizi geçiriyor.
Kavgayı koymuş yani.
Tabii öldü. Haber geldi bize. Anam rahmetli gittik. Bizim Çakır'ın karısı var. Zeynep Hanım babam. İkisinin ortasında balkonda böyle yengem. Mahşer yeri gibi insan. Avlu kapıyı dinle dedi. Çorapla mı çıkardın? Ne çedin ben ha dedi. Allah'ım ya. Bir demeye iki demeye. Ana bir dürt pendeni bir. Anam dürtüyor olmuyor diyor. Avlu kapıyı dinle dedi. Çorapla mı çıkaracaktın? Devam oğlum. Ne çedin ben ha dedi. Ne çekeceğini çıkacak. Belli. Bakınız Ramazan Gültekin, Kemal Bey Orman Müdürü içip durur. Beni bu nereden aklıma geldi gece böyle bu saatlerde? Bir anlattım, Kemal Bey bir baktım depi tatlı gitmiş. Ne oluyor la? Vallahi bir daha anlat dedi, yemin ederim pigabıl dedi, bir çırık kütüğü yollayacağım dedi. Ola vallahi zobu zaten ısınmaya başladı. Karı da ateşi kalmadı. Ertesi gün bir baktım bizim Ahmet Aslan bir kütük. Ne ola o? İbrahim abi, Kemal Bey'in sözü varmış sana. Ama gerçi söz olma mı dedim ben. Rahmetli ikisi de ikisi de öldü.
Ne edeceğimiş gari?
E, sikecek yani.
Ne demiş gari?
Ne demiş, ne demiş dayı?
E. Avlu kapı dinle dedi. Çorapla mı çıkardın? Ne çedin bana? Diyor millet iyice. Allah'ım yarabbim. Anamı diyor, oğlum gördü diyor. Yenemem ama. Aa, oğlum susmayın.